Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere tıraş makinesiyle düz saç kesimi nasıl yapılır onu göstereceğim. Saça tıraş makinesi düz fön, e, kesim yapmak için ilk önce düz fön çekiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra e, tıraş makinesiyle sağdan isterseniz ya da isterseniz soldan başlayabilirsiniz. İlk kestiğiniz e, bölümü kılavuz olarak diğer bölümleri aynı şekilde, aynı boyda, e, dengeli bir şekilde böyle kesebilirsiniz. Ben bir kesiyorum. Ondan sonra bakın onu hafif bir ortalayarak yine aynı şekilde kesiyorum. Bundan sonra yine aynı o şekilde ortalayarak tam orta kısımdan hem öteki tarafı kılavuz alıyorum hem de diğer tarafı kesmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi. Ee, yine ortada e, kılavuz alıyorum. Öyle kesiyorum. Hep ortalayarak yaptığın zaman e, bir sağdan bir de soldan yarım yarım keserek tam aynı şekilde dümdüz kesebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde çok kısa e, bir zaman içerisinde saçı kesmiş oldum. Siz de bu tarz bir kesim yaparak çok rahat e, saçınızın uçlarındaki kırıkları, e, problemleri ortadan kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Dümdüz bir e, saç kesimi olur. Arkadan ama. Yani öne doğru attığınız zaman önleri hafif biraz uzun kalacaktır. Bilginiz olsun. Arkadan saçınızın dümdüz gözükmesini istiyorsanız bu tarz bir kesim yaptırabilirsiniz. Ee, profesyonel saç kesimi yaptırmak istiyorsanız da e, sosyal medya adresimden bana ulaşarak saç kesim hizmeti alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Instagram adresimden ulaşarak bana randevu alabilirsiniz. Ee, videolarımı beğenip e, kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Şu anda kontrolleri yapıyorum ufaktan. Gördüğünüz gibi ve sonra işlemimizi bitireceğiz. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa videomun yorum kısmına e, yazabilirsiniz. E, cevaplayabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dümdüz bir saç kesimi oldu. Siz de bu tarz bir saç kesimi yaptırabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel günler sizlerin olsun.